Işıltılı neon ışıkları altında bir model ve bir fotoğrafçı. Güzelliğin her şey olduğu moda dünyada acaba perde arkasında hangi karanlık hikayeler gizli?
Am I staring? I just have such beautiful skin. I'm Ruby, by the way.
Jesse.
Profesyonel model olma hayali kuran Jesse'ye Ruby yardım etme bahanesiyle yaklaşır.
I do makeup. Hey, you want to go somewhere?
Ruby, Jesse'yi bir partiye götürür ve onu model olarak çalışan Gigi ile Sarah'la tanıştırır.
I think that I wish I had your hair.
Don't you think that she's just perfect?
God, life is so unfair.
Genç ve estetik yaptırmamış Jesse'yi över gibi yapan onlar aslında içten içe kıskançlıklarını gizleyemezler.
You must have a boyfriend.
Who are you fucking? Isn't that what everyone wants to know?
I don't.
Jesse'nin erkek arkadaşını bile merak ederler, onun seviyesini görmek isterler. Bu kadar kıskanç insanın arasında Jesse başarılı olabilecek mi? Ertesi gün aslında tek başına eski püskü bir motelde yaşayan Jesse bir ajansla görüşmeye gider.
Who did you say shot these? A boyfriend?
No.
You're very fit. You're also very young. Jack MacArthur is in town. Do you know him? Get to know him.
Ajansın sahibi Jesse'ye hemen bir sözleşme teklif eder. Henüz liseden mezun olmayan Jesse'ye sadece ailesinin imzasının yeterli olduğunu söyler.
I want you to say you're 19.
Ama Jesse'nin ailesi genç yaşta vefat etmiştir. Bu yüzden sözleşmeyi kendi imzalar. Ardından daha önce fotoğraflarını çeken Dean ile buluşur.
Hi.
I was just gonna say I signed with that agency.
Hey, they say anything about my pictures?
It didn't come up.
Genç yaşta hayalini kurduğu model olan Jesse. Peki model dünyası gerçekten onun hayal ettiği kadar parlak ve güzel mi? Ertesi gün fotoğraf çekimi için gelen Jesse, Ruby ile karşılaşır ve ondan makyaj yapılır.
You're done. Jack?
Jesse'nin görünüşü ünlü fotoğrafçı Jack'i bile büyüleyecek kadar etkileyiciydi ve her şey sorunsuzca başlayacak gibiydi. Ancak
It's gonna be closed set.
böylece çekim alanında sadece Jesse ve Jack baş başa kalır.
Take off your clothes. All of it. Turn around.
Jack, Jesse'nin makyajı ve saç rengine uygun olarak altın rengi boya sürmeye başlar. Jack'in beklenmedik talebine rağmen Jesse, profesyonel bir model gibi davranarak çekimi sorunsuz tamamlar.
Jesse! How did it go? Did he say anything?
He seemed fine to me.
Give me your phone.
Ruby yardıma ihtiyacı olursa her zaman arayabileceğini söyleyerek Jesse'ye numarasını verir. Ardından Gigi ve Sarah ile buluşmaya gider.
Sorry I'm late.
How's the shoot?
Jesse was there.
What?
He brought her in for a test.
She's not special yet.
Sarah, Jesse'nin hızla yükselişini kıskanıyor gibidir.
What's that supposed to mean? It means young and she's
Sadece şanslı olduğunu söyleyerek onu küçümser. Ancak bir süre sonra ikisi aynı seçmelerde tekrar karşılaşır.
This way, ladies.
Seçmelere katılanlar, ünlü tasarımcı Robert'ın defilesinde model olabilmek için burada toplanmıştır.
Let's just see the walk.
Sarah yürümeye başlar. Ancak daha önce birçok adayı görmüş olan Robert pek etkilenmişe benzemez.
Thank you, that'll be all. This is Jesse. Could you come forward, please?
Robert, Jesse'yi gördüğü andan itibaren gözlerini ondan alamaz. Doğallığı ve güzelliği karşısında adeta büyülenmiş gibidir.
How old are you?
19.
Robert, Jesse'yi ilk kez görmesine rağmen onu hemen defilesine dahil etmeye karar verir. Bu seçim karşısında Sarah büyük bir aşağılanma ve kıskançlık hisseder. Jesse sessizce tuvalete girer ve orada Sarah'nın seçmeler için hazırladığı parçalanmış dosyalarını görür.
You should really fix this. I thought you did great.
Don't do that. Do you know how lucky you are? What's it feel like?
It's everything.
Jesse cam kırıkları yüzünden yaralanır. Ancak Sarah'ın kıskançlığı öyle büyüktür ki yarasını yalar. Sarah'nın davranışından şoke olan Jesse aceleyle moteline döner ve yarasını dezenfekte etmeye başlar. Ama o sırada biri kapısını çalar. Dean seçmeleri kazandığı için Jesse'yi tebrik etmeye gelir. Ama Jesse bayılır. Daha sonra Dean onun başında kalır ve yaralarını tedavi eder.
Jesse? You're in the show.
Yes.
You certainly move fast. You must be fucking him. I bet they made you do the casting.
You, Jesse?
Gigi de Jesse'nin güzelliğini küçümseyerek kıskançlığını belli eder. Ama tasarımcı Robert'ın kararıyla Jesse defilenin finalini süsleyecek kıyafeti giymeye hak kazanır. Genç yaşta sadece güzelliğiyle büyük bir defilenin finaline çıkan Jesse, artık etrafında mavi ışıklar değil, kırmızı ışıklar yanmaya başlar. Defile bittikten sonra Jesse, Dean'i partiye götürür ve onu Robert ile tanıştırır.
I want you to meet my friend.
Dean, nice to meet you.
Nice to meet you too.
I don't think there's room for two.
Dean, you know Gigi, right?
Robert aniden Gigi'nin dış görünüşünü değerlendirmesini ister.
What do you think? Do you think she's beautiful? Yeah, I guess she's fine. Yes. Now, look at Jesse.
Robert estetik yaptırmamış doğal güzelliğiyle Jesse'yi över.
Nothing fake.
Ancak Dean asıl önemli olanın iç güzellik olduğunu savunur ve aralarında bir tartışma çıkar.
Nothing false. You stop that. Hey, let's get out of here.
So go.
Jesse, ona yardım etmiş olan Dean'i görmezden gelir. Yalnızca dış görünüşün önemsendiği bu model dünyasının içine tamamen dalmış gibidir.
What are you doing here?
You want to be like them?
They want to be me.
Jesse'nin özgüveni adeta zirveye ulaşmıştır. Dean'in hediye ettiği çiçekleri bile çöpe atar, sanki yeniden doğmuş gibi kendine hayran bir halde. Peki bu haliyle model kariyerine devam edebilecek mi? Jesse, motelin artık güvenli olmadığını düşünerek Ruby'yi arar ve onun evine gitmeye karar verir.
I brought you some things. You can wear this if you want.
Ruby de Jesse'ye son derece nazik ve sıcak davranır.
You can stay here for as long as you like. Sit. Just relax.
I think you're really wonderful.
I think you are too. You have such beautiful skin.
What are you doing?
Ruby, Jesse'ye fiziksel yakınlık göstermeye başlar. Ancak Jesse bunu sert bir şekilde reddeder. Jesse'nin reddetmesi Ruby'yi derinden yaralamış gibi görünür. Ertesi gün Jesse'nin odasında kırmızı bir elbise bırakılmıştır. Ruby ise dışarı çıkmış gibi görünür, ev sessizdir. Jesse, sanki kendi özel defilesini hazırlıyormuş gibi davranır, tamamen kendine hayran, adeta büyülenmiş bir haldedir.
Jesse, what are you doing?
You know what my mother used to call me? You're a dangerous girl. I know what I look like, praying that one day they'll look like a second-rate version of me.
Jesse'nin özgüveni adeta tavan yapmıştır. Belki de bu kadar genç yaşta gelen başarı yüzündendir ki zerre kadar alçak gönüllülük kalmamıştır. Jesse'yi kıskanan Gigi ve Sarah sonunda ona saldırmaya başlar. Jesse hayatta kalmak için kaçmaya çalışır ama kısa sürede etrafı sarılır.
Sonunda Jesse kıskançlığın kurbanı olur. Güzelliğine takıntılı Gigi ve Sara onun kanıyla duş alarak tüm izleri siler. Neon Demon filmi güzelliğin her şey olduğu moda dünyasını konu alır. Işıltılı neon ışıklarının ardında modeller arasındaki rekabet ve kıskançlığı gözler önüne serer. Saf ve deneyimsiz Jesse zamanla güzelliğin büyüsüne kapılır. Ancak sonunda kıskançlığın kurbanı olur. Gigi ve Sara ise hiçbir şey olmamış gibi model hayatlarına devam eder.
You ever had a girl screw you out of a job?
Yes.
So what'd you do about it?
I ate her.
Film model kariyerlerine devam eden Gigi ve Sara'yı göstererek sona erer. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.